Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Burada bakalım markete ne gelmiş. Gayet güzel şeyler gelmiş. Şöyle bir şey üzümümüzü alalım. Şöyle tamam, güzel. Arkadaşlar burada bayağıdır video çekmiyorum. Evet. Ben çok çekmiyorum yani. Bayağıdır video çekmediğim için ben de video çektim tabii ki. Yarın video gelebilir arkadaşlar. Ben de belki yarın video gelebilir. Yarın da kanalıma bakabilirsiniz video gel geldim diye. Neyse bakalım hangi karakterle oynayalım. Ve benim düşük kupalı bir karakterim olması gerekiyor. Sutu, Sutu. Tamam, Sutu'dan yani yakın dövüşçülerin düşmanı. Yakından mesela. Mesela hemen şöyle bir level Sutu'yu <laughs> on rank yaparsam kendime gurur duyarım çünkü yani bir level sonuçta. Of. Botlar geldi. Tamam, botlar geldiyse işimiz çok iyi. Gel buraya, gel gel. Gel buraya, nerf yemiş. Nerf yemiş küçük adam. Gel. Gel. Yaktım. Yaktım ulan seni bırak. Yaktım ulan seni. Eyvah. Ya nasıl bu kadar kötü oynayabilirim Stu'yu? Neyse bir de oynayalım. Sağlık olsun da ya. Bu arada kanal sahibim değişti. Niye sesim değişti demeyin. Yani çünkü nedeni şey olabilir. Ee, galiba benim sesim mi değişti? Neyse. Şuradan şöyle. Gel buraya, gel gel. Gel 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 gel. Yes, yes, bile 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 gel gel. Gel gel. Hop. İki elden oynasam aman. Ee, şey üç elden oynasam yargı dağıtırım. Ama çok güzelmiş Stu oynamak. Çok eğlendim. Güzel. Ben bu Stu'yu çok rank yaparım ya. Çok rank. Gel buraya, neredesin? Tım tım tım. <laughs> Gel buraya. Uf. Neredesin? Hayır hayır hayır, gelme, git. Ya of, öldüm ya. Çok gıcık oluyorum. Vallahi şu haritada hiç Stu oynanmaz. Ben de niye bu, bu haritada Stu oynadıysam. Neyse. Aha, nerede oynayacağımı buldum. Tabii ki de savaş topu. Bu karakter başka nerede oynanır be? Ya vallahi şu e, Rico ben buna dedim. Stu. Aa ne güzelmiş. Sam'in kostümü. Superman gibi. Aa, dislike atıyor ama kötü bir şey dislike. Bak bende eskiden vardı dislike ya.
Savaş topuna çok iş yapıyor. Zaten herkes biliyordu neden iş yaptığını. Ya duvar kuruyor. Hop duvar kırsın. Sonra direkt golünü atsın yani aksesuarıyla. Aha attı. Kurabiye adam. Ben bunun ismini unuttuğum için kurabiye adam diyorum. Neden kurabiye adam dediğimi bilmiyorum yani. Çok değişik bir şey. Neyse. Hadi bir at. At topu. Bu arada kim beni izliyorsa selamünaleyküm. Kanka. Aleykümselam. Evet. Tamam. Ben bir kupa kasacağım da. Kim aktif abi? Hmm, aktif değil mi? Hmm, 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 hmm. Bu arada arkadaşlar ben yeni kulüp kurabilirim yani. Hmm. Valla şunu hiç yani hiper şarjını almak istemiyorum. Çok israf olur diye. Ben size şöyle seviye atlattırayım. Sonra geleyim. Ne olur. Neyse boş ver abi. Bir şey düşmüyor ya da karşım çikolata. Arkadaşlar şöyle. Şimdi aksesuarını aldım. Tamam. Çok abi. Çok iyidir bro. Oo, be abi iyi adamlar geldi yanıma sanki. Adamın çünkü ismi çok değişik ya. İsim değişik olunca ben güzel oynuyorum da. Hop gel buraya Frank. Neredeyim acaba? Oo çok güzelmiş. Ben bu Stu'yu çok beğendim arkadaşlar yani. Stu oynuyor musunuz Brawl Stars'ta? Stu eğlenceli mi oynamak? Ya da kaç rank Stu'nuz? Çok merak ediyorum yani. Bakalım yani Stu'nuz kaç rankmış? Belki de çok kişinin Stu e, olmayabilir. Yalnız ben Stu daha iyi galiba yeni mi açmıştım hatırlamıyorum. Bu arada galiba bu benim beş dakika bir üst bir videom olacak. Çünkü genellikle hep beş dakika videolar. Bu videoyu ben uzatacağım. Tamam. Zaten ara sıra video çekiyoruz. beş dakika olunca bütün her şey bitiyor. Yani bu ne? İnsan diyebiliyor da. Gel buraya Colette. Sen neredesin Colette? Gel gel. Eyvah. İman bayıldı Colette. Bye bye. O dislike attı Squeak. Biraz toksik. Hadi hadi Squeak. Yes. Adamın ismi ama çok değişik. Neyse. Hadi. Bam. Bam bam bam. Oo. Squeak ben de şu an yıldız arkadaşlar direkt. <clears throat> Direkt yıldız yani. Hop. Evet dediğim gibi. Dediğim gibi de ya ben niye hemen yükselmiyorum? Eskiden hemen beş rank on rank falan oluyorduk. Hmm, doğru.
<sighs> Eskiden ne güzeldi ve ne güzeldi. O zaman daha şey güncellemesi miydi? Kutuların geldi. Daha o zaman bir şey değişmemişti de. Şimdi çok değişti. De git. Kış. Of. Çok iyi vurdum ama. Frank ultini boşa attın kanka. Frank yani nasıl bir iş? Nasıl bir yani? Kafan var bilmiyorum. Galiba kafan yok kanka. Kafasız mı oynuyorsun? Biliyorum zaten gol atacağını. Aha aha hadi. Üzgün diyor sadece. Niye üzgünsün be? Aga be. Ha, şimdi artık işim bitti. Acaba ne kadar noobsunuz? O. Ya vallahi şu an kafayı yiyeceğim. <laughs> İlk önce aksesuar basıp ultiyi basmayı unuttum ya. Ne yapıyorum ya? İlerle abi ilerle. Ya T R T niye yok ediyorsun? Frank gel buraya. Frank'e kafa koyuyorum. Umurumda çok da. Oo geldi. Geldi bombalı kız. Bombalı kız. Ben ne? Hiç kimseyi bilmiyorum. Bu ne?
Maç bittikten sonra çünkü çok uzadı.
Gel buraya. Gel gel gel. Luba. Yeah. Vallahi şu an yani travma yarattık ya. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Ben güzel kazandık kupa arkadaşlar. Ee, şuradan alalım şöyle hediyelerimizi. Hediye, hediye, hediyedir. Hediyedir abi. Aa, şöyle taşlarımızı alalım. Arkadaşlar video beğen beğenmeyi unutmayın. Ben kaçar ve abone olun. Bay bay.